Merhaba arkadaşlar. Bugün ben masal anlatacağım sizlere. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Ben YouTube'un beşiğini tıngır tıngır sallarken başlıyor. Bir varmış, bir yokmuş. Bir tane kadın varmış. O zamanlarda çok çok eskidenmiş. O kız da kraliçeymiş. Adı Şulenaz'mış. Bir de onun sevgilisi varmış. Adı Mustafa Ali'ymiş. Bir gün onlara bir tane komşu gelmiş. O komşuya ama Şulenaz kraliçeye kola yerine zehir getirmiş. Şulenaz kraliçe de zehiri içmiş, ölmüş. Onun sevgilisi de onu öldürmeye çalışmış ama onun komşusu aslında bir tane cadıymış. O cadı da şeyden öğrenmiş. Onun komşusundan. Bay bay.